Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman'ın halası Akça Hanım ortaya çıktı. Ben Aziz'in annesinin ortaya çıkmasını beklerken Yaman'ın halası ortaya çıktı. Yaman önce bu kadının yalan söylediğini, yıllar önce halasının öldüğünü söyleyecek. Akça Hanım kolundaki yara izini göstererek Yaman'ın halası olduğunu ispat edecek. Akça Hanım Nana'dan hiç hoşlanmayacak. Şeytan Aynur bu durumu fırsata çevirmek isteyecek. Akça Hanım oldukça sert görünen bir kadın. Umarım Akça Hanım ikinci bir iblis Canan olmaz. Yaman bir kez daha acı çekmez. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Akça Hanım'ın kendisini sevmediğini söyledi. Yaman ise Nana'yı tanıyanların Nana'yı sevmemesinin mümkün olmadığını söyledi. Yaman böylece Nana'yı sevdiğini itiraf etmiş oldu. Aynur yılanı Akça Hanım'ı Nana'ya karşı kışkırtacak. Akça Hanım Nana'nın para peşinde koşan biri olduğunu düşünecek. Nedim ise üç gün sonra uyuşturucu sevkiyatını yapacağını söyledi. Anlaşılan haftanın son günü, yani cuma günü Yaman zor günler yaşamaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.